İyi akşamlar. Final özele hoş geldiniz. Şampiyonlar Ligi Kupası'nın sahibini bulacağı finalin başlamasına yaklaşık yarım saatlik bir süre var. Porto'da Chelsea ile Manchester City karşılaşacak ya da bir başka deyişle El Mansur'la Abramovich, Tuchel'la Guardiola karşılaşacak. Sahada futbolcular son sözü söyleyecek. Uzun bir sezonun Şampiyonlar Ligi anlamında sonuna geldik. Geçen sezonda sıra dışı bir final izlemiştik. 8'li final, ardından da şampiyonluk ipini Bayern Münih göğüslemişti. Şimdi iki İngiliz takımı Porto'da son 90 dakikaya çıkacak. Önce kadroları verelim, ardından Murat Kosova ile beraber bu önemli mücadeleyi öncesini sizlerle değerlendireceğiz. Maçtan sonra da yine ekranlarınızda olacağız. Kadrolar şu şekilde. Beklenen kadrolar aslında birkaç soru işareti vardı. Örneğin Manchester City'de İlkay Gündoğan son antrenmanı tamamlayamamıştı. İlkay'ın bir sıkıntısı yok. Ne mutlu ki bugün ilk 11'de bu akşamda ve Manchester City kadrosunda daha önce final oynayan tek oyuncu, gol atan penaltıdan İlkay Gün.
Finalde gol atan, penaltıdan da olsa. Bu arada o maçı da Wembley'de Erkan Arseven'le birlikte, yani ben yorumlamıştım.
Evet.
Biz Star ekranlarında yanılmıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam.
Star'da.
Evet, İlkay'ın golünü anlatma mutluluğuna erişmiştim ama son dakikada Robben kupayı Bayern'e getirmişti.
Ederson, Zinchenko, Diaz bu sezonun flash oyuncusu, Stones, Walker, İlkay Silva, De Bruyne, Foden, Sterling ve Riyad Mahrez 11 ile Manchester City sahaya çıkıyor. Her zaman olduğu gibi yine net bir 9 numarası yok. Sahte 9'da oynayacak Pep Guardiola. Mendy, onun da bir hikayesi var program içerisinde ya da maçtan sonraki programda konuşuruz. Rüdiger, Silva, James Reece, Chilwell, Jorginho, Kante, Azpilicueta, Havertz, Mount ve Werner 11 ile Tuchel takımını sahaya sürüyor. Tuchel 26 Ocak'ta Chelsea'nin başına geldi ve finale kadar getirdi Alman teknik adam Chelsea. Gökhan Bozkurt Londra'dan şimdi karşımızda. Tabii finalin tarafları İngiliz olunca Londra'ya bir uğramak ve oranın havasını, oranın nabzını tutmak lazım. Gökhan Bozkurt'tan havayı alacağız.
Emek, sen de az önce söylediğin yarım saatten az bir zaman kaldı karşılaşmanın başlamasına. Bütün gün başkent Londra'da Chelsea Stadyumu etrafındaydım ben bugün. Ve taraftarlar gerçekten de sabah erken saatlerden itibaren stadyum etrafında toplanmaya başladılar ve takımlarının Avrupa'nın en büyük kupası için vereceği mücadele öncesinde bu durumun tadını çıkarttılar adeta. Formalarını giydiler, ellerinde bayraklarla caddelerde, sokaklarda dolaştılar. Artık karşılaşmanın başlayacağı saat yaklaşınca da stadyumun etrafındaki tüm mekanlar tıka basa dolmuş durumda. Oralardan canlı olarak karşılaşmayı hep birlikte izleyecekler. Çünkü eğer takımları bir kez daha bu kupayı müzelerine getirmeyi başarırsa sokaklara çıkarak stadyumun önünde kutlama yapmayı planlıyorlar. Bunun için burada toplanmış durumdalar.
Aslında stadyumun içerisinde büyük bir ekran kurulması planlanıyordu ama bu gerçekleşmedi başkent Londra'da. Bu nedenle de etraftaki mekanlar doldu. Az önce de söylediğimiz gibi Manchester City cephesinde ise durum biraz daha farklı. Çünkü onlar stadyum içerisine dev bir ekran kurdular ve o ekrandan taraftarlar karşılaşmayı izleyebilecekler ve orada bu coşkuyu yaşayacaklar. Tabii bu coşkuyu karşılaşmanın oynanacağı Porto'da yaşamak isteyenlerse çoktan oraya gittiler ve stadyumdaki yerlerini aldılar. Karşılaşmaya 16.500 seyirci alınacak. Stadyum kapasitesinin 3'te 1'i anlamına geliyor bu. Ve her iki takım için de 6'şer bin seyirciye kadar bilet satmalarına izin verildi. Ve seyirciler, binlerce İngiliz taraftar takımlarını desteklemek için Porto'ya gittiler. Tabii Portekiz'de Covid kuralları gereği Birleşik Krallık yeşil ülkeler listesine aldığı için Portekiz'i buradan sorunsuz bir şekilde gidip gelmeleri mümkün olacak. Hatırlayacaktır izleyicilerimiz, aslında bu karşılaşmanın İstanbul'da oynanması planlanmıştı ama Birleşik Krallığın Türkiye'yi kırmızı ülkeler listesine almasının ardından UEFA böyle bir karar aldı. Şimdi tabii Covid kuralları geçerli olacak. Stadyuma alınacak taraftarlar da bu kurallara uyacaklar. Sosyal mesafe kuralları geçerli olacak denildi. Portekiz polisi birkaç gündür çok kompleks operasyonlar planlıyor. Özellikle bu kadar çok İngiliz taraftarın kendi kentlerinde olmasının büyük bir operasyonun planlamasının gerektirildiğini ifade ettiler. Özellikle kentin meydanlarında toplananlar olmuştu. Her ne kadar taraftar grupları ikiye bölündü ve gruplar halinde götürülecek, hatta günübirlik gidip gelmeleri yönünde planlamalar yapılmıştı ama yeşil ülkede olmasının anlamı tatil içinde insanların gittiği anlamına geliyor. Dolayısıyla birkaç gün önceden gidenler dahi oldu. Bu haliyle de Porto'da kent meydanlarında toplandı taraftarlar ve kimi zaman taşkınlıklar yaşandı, hiç şüphe yok ki. Bu nedenle de polis zor anlar yaşadı. Hatta kimi zaman çıkan kavgalar nedeniyle hastaneye kaldırılanlar dahi oldu. Sosyal mesafenin hiçe sayıldığı bu görüntüler de kaygı yaratıyor tabii. Özellikle yerel halkın Covid nedeniyle büyük kaygı yaşadığı yönünde haberler yapılmaya başlandı ama bunların hiçbiri taraftarları durdurmuyor. Çünkü taraftarlar Avrupa'nın en büyük kupasını müzelerine getirmek için takımlarına sonsuz destek veriyorlar ve bu nedenle de zaten oradalar. Söylediğimiz gibi ben bugün başkent Londra'da Chelsea Stadyumu etrafındaydım tüm gün. Buradaki atmosfer gerçekten bir karnaval havasını andırıyor. Taraftarlar büyük bir coşku içerisinde takımlarının böylesine büyük bir zirve mücadelesinin içinde olmasının tadını çıkartıyorlar adeta. Manchester'da da farksız bir manzara var bu anlamda ve şunu söyleyebiliriz. Aslında kazanan ada futbolu olacak yorumları yapılmıştı. Çünkü kupa her halükarda adaya gelecek ama başkent Londra'ya mı yoksa Manchester'a mı gidecek? Tabii bunun sonucu için bekleniyor. Diğer taraftan baktığımızda takımların performansları anlamında son karşılaşmalarda Chelsea'nin Manchester City karşısında bir üstünlüğü söz konusu ama bu noktada özellikle Pep Guardiola ve ekibi çok inanılmaz bir performans ortaya koyan bir sezonu geride bıraktılar ve açık ara şampiyonluğa gittiler ve bunun sonrasında da favori taraf olarak onlar gösteriliyor. Tarihlerinde ilk defa finale çıktılar ve kupayı müzelerine götürmek istiyorlar, hiç şüphe yok ki. Chelsea ise daha önce bir kez kupayı Getirmeyi başarmış bir takım. Bu haliyle de tekrar ikinci kez o kupaya ulaşmanın arayışı içerisinde olacak bu akşamki karşılaşmada. Siz de görüyorsunuz burada taraftarlar gerçekten büyük bir coşku yaşıyor. Biz de gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz Emek.
Çok teşekkürler Gökhan. Tabii sen de defalarca yaptın, ben de yaptım. İngiliz taraftarların arasında anons çekmek, yayın yapmak son derece sıkıntılı.
Daha kötüleri de var. Şili falan. <laughs>
<laughs> Yani o hadiseyi ben de hatırlıyorum. <laughs> Şile şile diye yani merakları bakabilir internet üzerinden bir TRT'de yapılan yayında Levent Özçelik'in yanında.
Şimdi evet. Levent abinin, Levent Özçelik'in.
Neyse yani zordur orada yapmak ama maç öncesi süremiz biraz sınırlı olduğu için hemen biz konuya girelim. Maçtan sonra daha detaylı da konuşabiliriz o tür konuları. Kadroları naklettim.
Kadrolara gelmeden şu yani hani İstanbul'da o 2 senedir yani dünyanın en güvenli <laughs> ülkesi Portekiz'e çıkıyor piyango 2 senedir de.
Gökhan heyecanı yansıttı.
Yani bunun nedenleri var tabii. Hani İngilizler çok fazla sorgulamadı. Hani birkaç şey okudum. Neden Londra değil? Hani İstanbul'dan aldınız da niye yine oraya diye.
Evet.
O tabii UEFA'nın kendi davetlilerinin işte İngiltere'ye giriş çıkışı. Yani şöyle söyleyeyim. Nisan ayında Porto Chelsea maçı Sevilla'da oynandı. Dragao'da oynanmadı yani. Anlatabiliyor muyum? Bir ay önce. Yani çok tabii ki bu pandemi koşullarında her kimseyi
Ya süreç içerisinde de çok şey değişti. Mesela yeniden biliyorsun protokol değişti.
suçlayamayacağım ama sen sözüne girerken geçen seneden aldın.
Yeniden 14 güne çıktı. 10'du 14 oldu.
Asıl treni biz geçen sene kaybettik yani. Biz daha çok daha iyi durumdayken karşılıklı anlaşarak yani çıkıp basın toplantısında bunu söyledi Türk Futbol Federasyonu yetkilileri. Gayet mutlu bir şekilde. Tamam 100. Cumhuriyetimizin kuruluşu falan bunlar güzel de esas geçen sene bir daha hiç eşine rastlanmayacak Avrupa Süper Ligi de dosyası da kapanmışken böyle bir şeyi kaçırdık.
Ya bir tercih yapıldı taraftarsız olmasın diye.
Bu sene artık söyleyecek bir şeyim yok da yani mesela biraz önce Steve McNulty bir fotoğraf geçmiş. Stickerlar bile İstanbul diye yazıyor şeyde.
Tabii tabii.
Şu anda Dragao'da bütün stickerlar İstanbul.
Ya hala şu anda final topları İstanbul. Dün yayıncı kuruluşta arkadaşlar haber aktarırken akreditasyon kartlarının İstanbul olduğunu, broşürlerin İstanbul olduğunu, işte anı vesaire materyallerinin İstanbul olduğunu.
Tabii hepsi. Yani bu sene için değil ama geçen sene için ben çok üzgünüm Emek. Yani çok büyük bir şey.
Ya 8'i finali tercih ederdim diyorsun. Okey.
Hayır, bir daha olmayacak ki öyle bir şey. Yani kulüpler Dünya Kupası yapmaya falan çalışıyorlar. Gazoz turnuvaları oluyor ya FIFA'nın. Ya bunun gibisi bir daha gelmeyecek yani.
Şimdi bakalım 2024'ten itibaren belki Çefer'in işte bu basketboldaki Final Four gibi bir şey diye düşünmüş.
Final Four yapacağım. Four ama four.
Kadroları nasıl değerlendiriyorsun? Nasıl bir maç?
8 değil. <laughs> Four.
4, evet.
<laughs> Yani.
Nasıl bir maç bekliyorsun?
Kadrolar beklenen. Bir kere zaten iki takım da full yani biraz önce sen de söyledin, İlkay'ın dün antrenmanı tamamlayamadı. O da darbeye bağlı bir hafif sakatlıktı. Onun dışında hiç problemleri yok. Yani sürpriz de yok bence. Çok büyük.
Yok.
Bir kere şu var, hani 3 maçın ikisini Chelsea bu sezon kazandı. Bir tanesi önemli. Çünkü bütün kupaları alma hayalini bitirdi FA Cup yarı finalinde Chelsea City'nin ama yani bu City ile oynamadılar bu sene. Onu söyleyeyim. City'nin 3-1 kazandığı da dahil. Yani şu anda karşılarında en güçlü, en motive, en full maça bakış açısı Guardiola'sından yani
Nasıl etkileyecek sence bu durum? Çünkü Chelsea için olmazsa olmaz değil gibi ama Manchester City tamamen 2013'te Şeyh Mansur satın aldıktan sonra tamamen vizyonu Şampiyonlar Ligi şampiyon olmak yolunda ve bugüne kadar da finale de kalamamışlardı.
50 senedir kalamıyorlar ya. En son Kupa Galipleri Kupası 1970 benle yaşıt şeyleri, kupaları. Finalleri, hatta finale bile kalamadılar.
Kalamadı.
Bırak kupayı almayı. Yani hem Guardiola için hem City için şey tamamlanacak. Yani hani karttan kule yaparsın, artık burası kaldı bir tek yani. Bunu koyacaklar. O iki kartı Guardiola City koyacak ve o kule tamamlanacak yani. Bu kupa, bu şampiyonluk onun için çok çok önemli iki taraf için. Ama ben bu hafta arası işte defalarca konuştuk biliyorsun programlarda, Nevil'le de konuştuk.
Evet.
Bence karşısında görmek isteyeceği de en ters futbolu oynayan takımı buldu. Yani Chelsea takımı birçok takımdan daha ters bir futbol oynuyor. Yani hani A ve B planları var gibi. Mesela sezonun büyük bölümünde, sezonun ikinci bölümünün büyük bölümünde diyeyim, Tuchel'in ilk tercihi rakip alanda baskı kur. Mesela Madrid'e muazzam yaptılar bu işi. Ama o birkaç hafta önceki Chelsea'yi ben Aston Villa maçında yerler esiyordu yani. Aston Villa'ya oyunu kabul ettiremediler. Kazanmaları gereken maçı kaybettiler. Tottenham sayesinde Şampiyonlar Ligi bileti aldılar, evet, biliyorsun. Yani çok fark vardı. O birazcık da Liverpool'a benzetiyorum. Yani bu oyunu oynattığın zaman bu şiddetli pres ve bütün maça yayarak, yani bunu 30 dakika yapmıyorsun veya 45 dakika yapmıyorsun. Yetebildiği kadar enerjisi yapıyor. Tabii bunda N'Golo Kante gibi hakikaten iki kişilik koşan adamların da çok büyük payı var ama biraz yıprandılar bunda. Mesela sonlara doğru biraz düştüler. Çok doğal. Mesela Liverpool'da bütün sene yaptı. Bu sene artık o vitese sezon sonunda toparlayabildiler. Sakatlıklar arttı, form grafikleri düştü. Yani bu sistemi oynamak, bu sürekli baskılı sistemi oynamak zor. Ama tabii bir B planları da var. Onu da zaman zaman gösterdiler bu Şampiyonlar Ligi yolunda. Bazen de daha kendi alanlarından hızlı çıkarak. Ama mesela Chelsea'nin topu biz tutalım, oyunu biz kuralım diyor. Onlar direkt oynuyor yani. Ya baskı kurup hemen bitiriyorlar ya kazanıp hemen çıkıyorlar.
Peki şu ilginç değil mi? Şimdi genel toplu oynama ortalamalarına baktığımızda %60 Chelsea'nin Şampiyonlar Ligi, %53 Manchester City'nin.
Biraz rakipleriyle de bağlantılı ama.
Yani
Mesela lig şeyine bakmak lazım aslında. Yani ligdeki yüzdeleri daha belirleyici. Mesela Şampiyonlar Ligi'nde bir Porto eşleşmesi mesela biraz önce söyledik. Hani Porto'da topu ayağında tutma düşüncesinde olan bir takım değildi.
eğilim.
Atletico Madrid topu tutar mı? Tutmaz. Hatta bırakır, hani tartışılan tabir var ya, topu rakibe bırakmak gibi. Yani orada biraz rakipler de şey oldu, farklı oldu. Mesela Dortmund uzun süredir City'ye en fazla zorluk çıkar. Özellikle ilk maçta zorluk. Mesela bir tane pozisyon var, o Bellingham'ın topu alıp kaleciden tertemiz attığı golü iptal etti mesela. O olmasa City'nin belki krizi yine yaşanacaktı. Ya o biraz Şampiyonlar Ligi'nde o rakamların biraz aldatıcı olduğunu düşünüyorum. Bu maçta büyük ihtimalle yine City oyunu domine edecek. Yani şu iki takımı bakıyorum işte diyorsun ya 11'ler üstünden. 10 maç oynasalar bence 8'ini 9'unu City kazanır. Ama futbol, evet.
Senin favorin Manchester City o zaman.
Yani futbolun şeyi bu. Ama bugün öbür maçın oynanıp oynanamayacağını söyleyemezsin. Futbol böyle bir oyun. Anlatabiliyor muyum? Yani uzatmaya taşıyıp penaltılarla kazanabilir. Yani böyle bir formülde yaşamadık değil. Chelsea nasıl şampiyon oldu bundan önce? Son dakikada Drogba attı. Penaltılarda götürdüler Bayern Münih'i. Öbür finali ne oldu? Yine penaltılara kaldı. Bu sefer Manchester United'a kaybettiler.
Bu sefer Terry'nin ayağı kaydı.
Yani Moskova'da. Şimdi o maçın bu maçı olup olmayacağını bilemezsin. Ama dediğim gibi sezon içinde biraz önce Gökhan da o raporunda belirtti ya. Yani o 3 maçtan farklı bir maç izleyeceğiz bugün. Yani bugün City tarihinin, işte bunlar zaten biliyorsun 150 yıllık kulüpler neredeyse çoğu adadaki. Ya bu 1,5 yüzyıllık takımların oynayabileceği en büyük maç bu. Yani bu şeyde demiş ya basın toplantısında, çok hakikaten öyle bir spor bu. De Bruyne kazanırsak kahramanız, kaybedersek loser'ız diyor. Yani daha şimdiden 2 kupa kazandılar mesela. Ama onların hiç şeyi yok, ehemmiyeti yok. Sen de dedin ya bu 2000'lerin, 2010'ların başından beri, şeyh aldığından beri tek bir hedef var.
13'ten
Oraya yürüyorlar.
ve ilk defa finale kalınıyor.
Bize bir soru geldi.
Yani şey için de önemli. Yani Guardiola'nın şahsi kariyeri açısından da önemli.
Tabii 10 yıl oldu.
Barcelona'dan sonra Bayern Münih'le dahi final oynayamaması
Tabii. Oynayamadı. 10 yıl oldu işte. Onu da hep biliyorsun Xavi, Iniesta, Messi'ye bağladılar.
Messi.
O baş 6 kupanın 6'sını da aldı. Burada da bu sene de yapmak istiyordu işte. Chelsea yaptırmadı onu. Bir de öyle bir hesap var.
Evet.
Hani bir kupa eksik şu anda. FA Cup eksik.
Yani sezon içerisinde de Guardiola böyle soru geldiğinde, bu bağlamda soru geldiğinde elbet kaybedeceğiz diye de biraz Takımın üzerindeki yani baskıyı almaya çalışıyor.
Yumuşatmaya tabii. Ama bu sefer ne dedi mesela dün?
Bu işler final işleri, baskıyla mücadele edebilme işleri.
Tabii. Dün öyle dedi. Yani ben dedi onlara hani keyfini çıkarmaya bakın diyeceğim de bu iş öyle bir iş değil diyor yani. Bu maça öyle bir gözle kimse bakamaz diyor. Ben de bakamam. Onlar bu doğru olmaz diyor yani. Bu yalan diyor. Hani bazı teknik adamlara göndermiyor. Hani çıkın keyfini çıkarın finale gelme. Öyle bir şey yok diyor yani. Hayatımızın en stresli, en gerilimli 2 saatini yaşayacağız.
Ya dün yaşadık zaten Anadolu Efes maçını, yani final ağırlığı.
Ya bırak. Ya bu hafta sonu hakikaten muazzam oldu. İnşallah yarın mutlu sona ulaşırız da.
Şimdi son 2 dakikamızmış. Bu fotoğraf benim de çok hoşuma gitti. Yıl 2013. Bir tarafta Reece James, diğer tarafta Phil Foden. Phil Foden 4 yaşında girmiş Manchester City altyapısına. Reece James de şu anda Chelsea kadrosu içerisinde yer alıyor ama ilk 11'de başlamayacak. Şimdi bu iki kulüp, birisi 2003 yılında Abramovich tarafından satın alınmış, birisi de 2000'lerin başında Şeyh Mansur tarafından satın alınmış olunabilir ama 2008, ben de bir an 3'le şeyi karıştırdım.
2008 galiba.
2008'de ama şöyle bir gerçek var ki gerek altyapıya verdikleri önem, gerek altyapı tesislerine yaptıkları yatırım.
O zaman o 2 dakikayı şöyle bitireyim mi Emek? Dün bizi dinle, Nebil'le yaptığımız programı seyredin. Orada buna bağlamda bir soru geldi. Benim de aklıma o anda geldi mesela. 1999'da Manchester City Division 2 playoff finali oynadı. Gillingham'a işte o akıl almaz maç. 80'lerde 2 gol yiyor, 90 artılarda 2 gol atıyor, penaltılar. O sırada Manchester United Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Yani şehrin öbür tarafında Şampiyonlar Ligi üçlemesi kutlanırken bu tarafta Division 2 yani 3.
Evet, üçleme yapmış.
ligden 2. lige çıktık yapıyorlardı. 22 yıl geçti, şimdi bir numaralı kupadalar.
Tabii o durumu konuşacağız. 2008'deki o devrimi, 2003'teki Abramovich devrimini maçtan sonra hem 90 dakika hem de genel olarak Şampiyonlar Ligi'ni, İngiliz hegemonyasını, hatta gerçekten İngiliz hegemonyası mı yoksa çünkü Abramovich, Şeyh Mansur, teknik direktörler bir İspanyol ya da Katalan, bir Alman. Yani geçmiş senelere oranla her iki takımda da ama İngiliz oyuncu ağırlığı yadsınamayacak kadar fazla. Çünkü hani o Invincible Arsenal'da hiç İngiliz olmaması ya da bir sonraki kuşakta olmaması.
82'deki Aston Villa'nın finalde ya Hamburg'u ya Bayern Münih'i yenip Kupa 1'i kazandığında full İngilizdi. 2-3 İskoç.
Tabii o zaman.
Yani Britanyalıydı hepsi yani.
Evet, şimdilik sözlerimize nokta koyuyoruz. İyi bir maç olsun, heyecanlı maç olsun. Biz de maçtan sonra keyifle yorumlayalım. Sizleri de bekliyoruz ekranlara. Şimdilik hoşça kalın.